Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum hepinize de. Arkadaşlar uzun zamandan beri çekmek istediğim bir video vardı. Tam mevsimi aslında. Ha bugün ha yarın çekeyim derken işte sizden gelen videolar, iş güç kargoydu derken bayağı bir erteledim. Artık son bir ay kaldığını düşünüyorum. Hemencecik bir bu konuyla alakalı çekim yapmak istedim. Evet, neye son bir ay kaldı arkadaşlar? Evet, sıvı bitki besini. Bu aralar kaktüs, sukulent ve çiçek çılgınları Facebook üzerinden çiçek çılgınları grubumuzda sıkça şu paylaşımlar oluyor. Benim kaktüsüm neden çiçek açmıyor? Arkadaşlar her kaktüs illaki kendi neslini devam ettirebilmek için eninde sonunda illaki bir gün çiçek açacaktır. Ama açmıyorsa bazı nedenleri vardır. Bu nedenlerden bir tanesi bazı kaktüsler ergen, yani çocukluk dönemini geçirdikten sonra, yani ergenlik veya büyük, iyice büyüdükten sonra çiçek açabiliyor. Yani çocukken çiçek açmayabiliyor. Bu bir neden olabilir. İkinci nedenimiz ise hani bizlerin nasıl vitamin ihtiyacımız oluyor. Bazen yediklerimizin vitaminleri bize yetmeyebiliyor. Takviye vitaminler, multivitaminler alabiliyoruz. Ya da ne bileyim bir demir ihtiyacını hani pekmez tüketmek gibi bir şekilde meyve ve sebzelerden veya takviye multivitaminlerle nasıl destek alıyorsak çiçeklerimizin de, kaktüslerimizin, sukulentlerimizin ve çiçeklerimizin de bu tarz besinlere ara ara ihtiyaç duyduklarını düşünüyorum. Yani topraktaki bazı elementler, bazı vitaminler çiçeğimize yetmiyordur. Kaktüsümüze yetmediği için bize çiçek vermiyordur arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız lazım? Bitki besini ya da gübre arkadaşlar. Ziraatçilerinizden fosfor, potasyum ağırlıklı gübreler alabilirsiniz. Onlar size yardımcı olacaktır. Toz şeklinde olabilir, sıvı şeklinde olabilir. Bahar mevsimlerinde, özellikle bahar mevsimlerinde tavsiye ediyorum. Mesela yazın ya bir bitki besini vermeyi çok tercih etmiyoruz. Hani tam mevsimi bahardır. Sonbaharı bile hani ustalar, çok profesyonel arkadaşlar sonbaharda bile Tavsiye etmiyorlar ama hadi belki belki diyeceğim. Çünkü hani uyku dönemine geçtikleri için hadi belki verilebilir, bilmiyorum bir tık. O konuda bir şey diyemeyeceğim ama bitki besini vermemiz için en uygun besin mevsim ilkbahar mevsimi arkadaşlar. Onun için ne yapıyorduk? Ziraatçimizden gübreler alıyorduk. Sıvı veya toz şeklinde. Bunun çeşitli alternatifleri vardır. Ne bileyim, bir solucan gübresi kullanabilirsiniz. Veya köyde yaşıyorsunuzdur. Biz bitki besini falan alamayacak durumdasınızdır. Yanmış ahır gübrenizi kullanırsınız. Yani bir şekilde çiçeklerimizi, kaktüslerimize bahar mevsiminde besin veriyoruz. Şimdi ben giden sene toz bir marka aldım arkadaşlar. Şu anda gerçekten ismini hatırlamıyorum. İnternet üzerinden aldım. Kullandım. Evet, giden sene gerçekten bu balkonum coştu. Yani bütün çiçeklerim, hani açmasını istemediğim sukulentler bile çiçek açtı. Şu anda onu ismini hatırlamıyorum. Ama yapı marketlerden, işte Koçtaş, Teksen gibi marketlerden, işte bazı illerde Bauhaus falan var. Oralardan bitki besinleri alabilirsiniz. Çeşitli markaların var. Ben Vilmorin kullanıyorum arkadaşlar. Bir defa kullanmıştım. Memnun kaldım. Bu sene yine Vilmorin aldım. Bunun için genel kullanım için olanları var. Sadece kaktüsler için olanları var. Yeşil yapraklı olanlar için var. Yani siz kendi sardunyalar için olanları var. Gente marka var, Vilmorin var, daha farklı markalar da var. Bu tamamen sizin bütçenizle alakalı ve tercihinizle alakalı bir durum. Ben Vilmorin tercih ediyorum ama ben sipariş verirken arkadaşlar, hatta ben vermedim de, ya biz sipariş verirken kaktüs çiçek açtıranı tercih etmiştik ama maalesef yanlışlıkla bana genel kullanım gelmiş. Genel kullanım olduğu için de yani ben bunu çöpe atacak değilim tabii ki de bu kadar bitkinin arasında. Ben bunları şu anda çiçeklerime, kaktüslerime, sukulentlerime, salon bitkilerime dinlendirilmiş suyumun kazanım var benim arkadaşlar. Çiçek sularken dinlendirilmiş su kullanmaya özen gösterin. Faydasını göreceksinizdir arkadaşlar. Dinlendirilmiş su kovamın içine bundan atıyorum ben. Kazanınızın, kovanızın büyüklüğüne göre ölçüleri zaten arkada var ama ben çok da dikkat etmiyorum işin gerçeği. Evet, bu şekilde bitki besinlerini kaktüslerinize, sukulentlerinize tam da bu aylarda Mutlaka vermelisiniz. Tam artık Haziran gibi tamamen sıcakların geldiği mevsimlerde çok tavsiye etmiyorum. Ama azar azar kullanmakta bir mahsur olabilir mi? Çok da olabileceğini düşünmüyorum. Bu yine tamamen sizin tercihinizle alakalı bir durum. Şimdi nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Ben dediğim gibi kazanım var. İçerideki kazanıma döküyorum ve kullanıyorum ama şimdi kamera önüne bu şekilde 5 litrelik bir su bidonumu getirdim. Arkadaşlar bu arada ben bugün orkide aldım. <laughs> Onu göstereceğim. Orkidemi özel olarak göstereceğim arkadaşlar. Çok mutluyum çünkü. <laughs> Evet, bu şekilde 5 litrelik suyumuzun içine bu şekilde bir ölçek Vilmorin bitki besinimi, güneş hala tam olarak gitmedi. Ama bu çekimi gerçekten yapmak zorundaydım. Sonra yemek telaşı falan oluyor. İftar hazırlıkları derken, evet, bu şekilde bir ölçek Vilmorin bitki besinimi arkadaşlar suyumun içine döküyorum. Ve bitki besinlerimi kaldırıyorum. Konuyu yine kendi dilim döndüğünce galiba anlatabildim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle Vilmorin besinlerimizi kenara koyuyoruz. Şöyle bir çalkalayayım. Evet, sulama kabımı da getirmedim. Sonra bu bitki besinli suyumu, yani bu 5 litrelik bir bidon ama hani bir kova dolusu suyun içine de bir ölçek katarsanız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde bitki besinli suyumuzu kaktüslerimize, sukulentlerimize verirseniz onlar da ekstradan arkadaşlar ekstradan bir vitamin alacaklardır ve illaki bize çiçeklerini ya da yeni dal ve sürgünlerini vereceklerdir. Bu arada bir şey daha ilave etmek istiyorum. Eğer sadece çiçek, yani dal budak değil de sadece çiçek için düşünüyorsanız fosfor ağırlıklı gübreleri tercih etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, orkidemi <laughs> arkadaşlar ben orkidem hiç yok. Benim hiç orkidem olmadı. Yani orkide benim için şey gibi, ya böyle zengin insanların çiçeği gibi geldi hep. <laughs> Fatmacığım korkuttun beni. <laughs> Orkide zengin insanların, böyle kocaman salonları olan insanların ferah, ışıklı. Kızım konsantrasyonumu bozuyorsun.
<laughs> Ferah salonlarda yetişen bir bitki diye hiç imrenmedim ama bugün bunu görünce mini bodur orkide, böyle mini mini çiçeklerini görünce ve rengi de mor olunca beni benden aldı arkadaşlar. Bu arada bakın örümcek var. Örümcekçim bak ben zirai ilaç kullanıyorum. Sen şöyle bahçeye doğru üfleyeyim gitsin arkadaşlar. Canlılar. Bunun da yaşam hakkı var. Yeter ki benim çiçeklerime sarmasınlar. Evet. <laughs> Bitki besini konumuz. Bitki besini konulu videomuzu orkide ile sonlandırdık. Sizin de orkideleriniz olur inşallah arkadaşlar. <laughs> Evet, gülüşümü de katayım hemen videomun sonuna. Umarım bir şeyler anlatabildim. Gerçekten hep söylüyorum. Ben profesyonel değilim. Sizler gibi deneye yanıla, öldüre, çürüte böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar hep beraber. Benimle sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçmek için Instagram hesabım Sukuley, Facebook hesabım Leyla Gürsoy parantez Zehra, Facebook grubum Kaktüs Sukulent ve Çiçek Çılgınları arkadaşlar. Başka bir çekimde başka bir konu ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.